Selamünaleyküm arkadaşlar. 17 Eylül 2021 Cuma akşamındayız. Cuma gününün akşamındayız. Bugün köyümüze evet taş döşeme işlemi yola başladı. Şu an itibariyle mezarlıktan yaklaşık bir 20 metre ileriye kadar taş döşenmiş durumda. Güzel de döşemişler. <clears throat> Tasfiyesi iyi ise çökme yapmaz inşallah. Asfalttan daha iyi olmuş. Ama tabi kışın oraları kum dolduracaklar daha. Kışın kar yağdığında eğer <clears throat> yolu bilmeyen grederci falan olursa bu biraz sıkıntı olabilir. <clears throat> Etraflarına tabii ki beton dökülecek. Güzel görünüyor ama kullanınca tonajlı araçlar geçince ne hale gelecek onu bilemeyiz. Çünkü zemin kazınmadı. Yalnızca <clears throat> tasfiye edilip taş döşendi. Fakat niye buradan başlamışlar oraya kadar? İlerisine döşememişler. <clears throat> Mezarlığın, evet, birinci mezarlığın köyden taraf mezarlığın yarısında taş döşeme işlemi bitmiş. Bunun nedenini bilemiyorum. Yarın gelip bir kontrol etmek lazım. Köyümüzde bugün hava parçalı bulutlu. Yaklaşık 3 saniye bir yağmur yağdı. Onun haricinde pek yağmur. Bu aralar videolar azaldı, farkındayım. Gece tarla suvarıyoruz. Bir de işlerden dolayı olmadı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bundan sonra çalıştığım sürece de çalışırken de çekeceğim video. Kısmet olursa. Buradan sonrası yok. Belki ileride tabi yapılmış mı bilemiyorum. <clears throat> Allah devletimize zaval vermesin. İnşallah. Amin. Değil mi Yakup'cığım?
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.